Evet, şimdi gelelim o Norveç'in e, yediği naneye.
Evet.
Ya dünyanın e, hep şu istatistikler yapılır.
Şaşırmıyoruz ki Ömür artık. Şaşırmıyoruz.
Dünyanın en mutlu insanları nerede yaşıyor? Norveç'te yaşıyor. İşte bir numara Norveç, huzur e, ülkesi vesaire vesaire. Fakat şimdi e, ben anlamadım yani darbe artık onların darbe yaptığı kesinleşmiş. Dün görüntüleri ekrana getirdik. Daha önce ortaya çıkmış görüntüler var.
Ya ne?
Meclisin bombalanmış. Yurt dışından buraya gelenlere o meclis dolaştırılıyor biliyorsunuz. Dolaştırıldı, gezdirildi. Burada dünya kadar büyük elçileri var.
Gazi Meclisi.
Hepsi her şeyin farkında. Ama tabii şunu da biliyoruz.
Evet.
Büyükada'da C I A gelmiş izliyor kardeşim o gece darbeyi. Falan filan. Koordinatları Erdoğan'ın yine onlar veriyor falan filan. Şimdi Norveç dört tane FETÖ'cü subaya, NATO subayına gelin bu ülkede yaşayın, bu ülkede çalışın dedi.
Kapılarını açtı.
Sığınma istediler ve verdi.
Her anlamda. Ee, hem barınma hem ya, yaşam, sosyal anlamda sürekli burada yaşayabilme e, iznini veriyoruz diye kapılarını açtılar.
Evet, haberi bir izleyelim. Genel olarak Avrupa'nın tavrını bir görelim. Kısa bir haber. Değil mi Ali? Ne kadardı haberin süresi? Öyle mi? Tamam, uygun yerde alabiliriz. Hemen gelsin, arkasından devam edeceğiz. Evet, teröristlere sahip çıkan Avrupa ateşle oynuyor. Sonra kendi göbeklerinde terör olayları yaşanınca e, Can Dündar da çıkıp Erdoğan'ı suçluyor, e, sorumlu tutuyor. Böyle garip hadiseler yaşanıyor. Bu arada bir büyük e, kriz de işte İstanbul'dan, ne bileyim Beyrut'tan, oradan buradan hep böyle baktığın zaman Müslüman ülkelerden uçağa binenler on altı santimden fazla elektronik cihaz, büyük cihaz sokamaz. Ne, niye? E işte orada bomba yerleştirilebilir terör olayları diye. Ticari anlamda aslında işin altında o var. Bir darbe vurmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Ee, İngiltere de Amerika'nın peşine takıldı. E, o İngiltere'de dün terör olayı yaşandı. Yani önce kendilerine baksınlar. DAEŞ'e, e, IŞİD'e ya da katılanlar daha çok batılı ülkelerden gitmiyor mu arkadaşlar yani?
Evet.
<laughs> Saçma sapan.
Bu son zamanlarda yaşanan
İngil ve lafını bala keseyim, en çok katılım İngiltere'de.
Yani inanılır gibi değil.
son zamanlarda yaşanan, yaşanan bu dış ülkelerin bize uyguladıkları bu politika çok açık bir şekilde terör örgütlerinin, Türkiye'ye zarar veren tüm terör örgütlerinin ödüllendirilmesi yönünde oluyor.
Sahip çıkıyorlar çünkü kendi...
Sahip çıkmaktan ziyade bağırlarına basıp ve ödüllendirir gibi. Burada istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Helal olsun size be.
Ya adamlar korkuyor adam.
Siz kaç kişiyi öldürmüştünüz? iki yüz elli mi? Gel buraya.
Tabii. Şeref madalyası, şeref madalyası ödül
Resmen ödül verir gibi. Şeref
Evet.
veriyor.
Ve Norveç en son
madalyası gibi. Ve Norveç'e.
Ya bu Ömür bak ben bunu mesela on beş Temmuz'dan sonra hemen sekiz Ağustos'ta burada programda da ben söyledim.
sığınma verdi yani.
Bunu sakın ha bir darbe marbe bilmem ne Cumhurbaşkanı Erdoğan meselesi olarak düşünmeyin. Siyasi bir mesele değildir. Bu Haç'la Hilal'in meselesidir diye burada günlerce ben söyledim.
İş tamamen oraya döndü yani.
Bak, günlerce ben söyledim. Hatta bana bazı vekil arkadaşlar, bazı gazeteciler, bazı dostlar yani ya çok fazla ütopik mesele bakıyorsun meseleye. Ee, bence bizce bu kadar değil dediler, tamam mı?
Hı.
Sadece AK Parti politikaları üzerinden böyle bir darbenin gerçekleştirilmiş olabileceğini söylediler. Din temelinde e, kriminalize etmek doğru değil demişlerdi. Ben de ısrarla hayır. Hayır.
İslam'ın yücelmesini istemiyorlar. Onlar istiyorlar ki bütün Müslümanlara zulmedilsin. Dünyanın her bir tarafında. Somali'de, Sudan'da, Afrika'da, Doğu Türkistan'da, Arakan'da, Filistin'de her yerde Müslüman zulüm görsün. Çünkü o Rockefeller'in sözüdür. Yeni dünya düzeninde, bizim dünya düzenimizde toprak milyonlarca Müslümanın kanıyla e, ne derler ona, sulanmalı.
Evet. Bunu açıkça itiraf ediyorum.
Bunu açıkça söylüyor adam. Kitabında söylüyor, mülakatında söylüyor bunu.
Şeytan.
Evet.
Şimdi gelinen nokta tamam. Benim dediğime geldiler. Haçla Hilal kavgası olduğu noktasına geldiler.
Evet.
Bu saatten sonra, bu saatten sonra bize düşen iki tane şey var Ömür. İki plan var. Bir, ya diplomasi planında meseleyi düşüneceksin. Diplomasi, siyasal mesele, küresel e, dünya düzeninde ya çıkarlar, menfaatler, pragmatist bir yaklaşımla Avrupa Birliği ile masaya oturacaksın.
Şimdi Erdoğan'ın e, aba altından sopa gösterdiği on altı Nisan'dan sonra kapıları açıp mülteciler için e, bu, bu, he, bunu söylediği, yani bunu sö- e, işaret ettiği aslında.
Ha, tamam şimdi ama yapacaksın işte bak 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 Ömür. Benim benim geleceğim yere geliyorsun, söylüyorsun, teyit ettiriyorsun bak. Bir,
Ya git kardeşim o zaman İncirliği de kapat mesela.
bir pragmatist olarak, tamam mı? Pragmatizm üzerinden Avrupa ile Amerika ile tekrardan ya olur böyle şeyler, tartışmalar, gerginlikler olur diyecek. Masaya oturacaksın. Tamam mı güzel kardeşim? Eğer iki bunu haçla hilal temelinde düşünüp İslam üzerinden değerlendirecek kadar da meseleyi o manada idrak etmişsen o zaman o hakkın da hak, hakkını vereceksin.
Tabii.
Hakkın o zaman İslam temelinde, din ekseninde düşünüyorsan ayete göre hareket edeceksin. Hakkı hakikate göre ne diyor hakikat? Yahudiler ve Hristiyanlar onlar birbirlerinin dostudur. Size dost olmaz. Siz de onlarla dost olmayın diyor. Efendim biz sizi bu cihana sokmayız. Bu dünyayı size dar ederiz. Ya bize diz çökersiniz. Allah'a bakacaksın. Allahu ne diyor? Diyor ki kim size bu cihan size bu cihanı size dar ederiz diyorsa diyeceksin ki bize Allah yeter.
Hı hı.
Bize Allah yeter diyeceksin. Madem öyle. Çünkü tamam o zaman bak ben buradan söylüyorum abi.
Ama şu an Erdoğan'ın tavrı o şekilde zaten.
O zaman gideceksin kardeşim. Orta Doğu'da onlar P Y D'nin mi yanında oluyorlar? DAEŞ'in mi yanında oluyorlar? Sen de onların karşısında duran Özgür Suriye ordusu var. Orada bir sürü şu an Şam'a inanılmaz bir saldırı var.
Hı hı.
Şam'da Hama'yı ele geçirdi, geçirecekler.
Evet.
Esed denen alçağın askerleri kaçan kaçana. Ben sana söyleyeyim şu an dünya şokta. Kimse bilmiyor. Ekran başı verilmiyor haberler. Bak ben size söylüyorum, sağdan gelen haberler var bize. Şu an Şam'a girdi, girecekler. Hama'yı aldı, alacaklar. Esed yıkıldı, yıkılacak. Hepsi ehli sünnet. Git onlarla beraber ol. Git onlara silah ver. Ver onlara silahı. Sen de İslam ordusunu kur o zaman. Bu, bu paradigmada bir şeyler ortaya koy.
Sen bu e, Türkiye-Rus ilişkisinde biraz sıkıntılar
Peki.
Ben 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 güvenmem. Rusya ben ya çünkü İsrail'i bunlar birlikte kurdu.
güvenmiyorsun.
İsrail'i İsrail'i bak bunlar İsrail'i kuran Amerika'nın derin Amerika Siyonizm, Haçlı Siyonizm ya Siyonizmin kuru
Yani diyorsun ki bir işin geçmişine bakarım. Ve Sovyetler.
Toparlayalım.
Siyonizmin kurucusu kim? Theodor Herzl. Theodor Herzl nereliydi? Rus'tu. Rus'tu adam Theodor Herzl. Rus. Rus Yahudisiydi kendisi.
Diyorsun ki ecdadından ne gördüm ki diyorsun ha?
Ya ya oraya gitti arkadaşlar.
Etiketi gösterelim.
Ama bunlar tabii dış politika için gerekli bir süreç olabilir Nihat.
Bize Allah yeter diyeceksin, hareket öyle onu bunu bekle. Gir Menbiç'e gireceksen Menbiç'e gireceksin. Afrin'e gireceksin. Gireceksin abi. Yoksa her geçen gün bizim devletimizin ve milletimizin zararınadır. Bak onu söyleyeyim.
Peki e, gelen e, söylemezsem olmaz kızıyorum başlığına, etiketine gelen yorumlar varsa Bircan okuyalım birkaçını.
Tabii ki var. Ee, okuyacağım şimdi. Bir saniye. Siz bir geçin, ben bir sayfayı bitirsin.
Peki tamam e, o zaman e, ben söylüyorum burada da dinleyen yok.
İncirliği kapatacaksın Ömür. Ömür İncirliği kapatacaksın. Bunun lamıcımı yok.
Kapatırım kapatırımlar artık yıllardır.
Kapat İncirliği. Kapat. Kapatacaksın.
Bir, bir, bir merak ediyorum ne olacak ya?
Kapatacaksın ya. Kapatacaksın. İki. Ne yapacaksın biliyor musun? İki. Ayasofya'yı açacaksın. Hadi hodri meydan. Eğer hak hakikatten yana, haç hilal temelinde düşünürsen böyle hareket edeceksin. Aç Ayasofya'yı. Aç. Aç Ayasofya'yı. Bak bakalım Avrupa nasıl titriyor mu titremiyor mu? Aç Ayasofya'yı. Niye açmıyorsun?
Adamlar sürekli gider yapıyor vallahi.
E, aç, aç. Bir dakika durmam. Bir dakika. Kapat İncirliği hadi. Hadi işinize bakın derim. Senin bak, senin darbelerin hepsi İncirlik'ten planlandı.
Elinde çok koz var ama
Ya İncirlik'te, İncirliği kapatmadıkça bu ülkede darbeler tarihini kapatamazsın. Bunları yapacaksın ama hem bilmem ne olmasın hem bilmem ne olmasın dersen kusura bakma kardeş. Dünya siyaset artık burada değil yani.
olmuyor. Ne yerden ne serden olmuyor artık. Ee, peki.
Murat Eser demiş ki arkadaşlar biz bize yeteriz. Dünyanın şekli bu oldu işte belli. Herkes kalleş ve hain ve şerefsiz diyor.
Ha orada da orada da sıkıntı var. Bak biz bize yeteriz de mesela.
Bizim içimizde de var sıkıntı.
Bak bak kardeşim, bu ülkenin biz tarım ülkesiyiz, tarım.
Hı.
Tamam mı? Ben burada neden günlerdir tarım tarım diyorum. Bas bas bağırdım ben burada.
Eskiden öyleydik.
Ben bu günleri gördüm. Bak daha başka bir şey söyleyeceğim. Bu iş daha da sıkı. Ambargoya bile gidebilir.
Yapma ya.
Bak ben size söylüyorum. Allah muhafaza, ben hani burada şeyde
Zemin hazırlıyorlar.
Hani hiç almıyoruz falana.
e, zemin hazır. Bak ambargoya gidebilir.
İhracat, ithalat işleri diyorsun.
Bak bak güzel bir can. Şimdi bizim annelerimiz babalarımız çok iyi bilirler.
Aha.
Bundan seksen döneminde biz Kıbrıs'a da girdik. Doğru mu Ömür? Kıbrıs Savaşı'na Kıbrıs'a girdiğimiz zamanlarda bize ambargo konulmadı mı? Konuldu.
Hı.
Evet. Yağ kuyrukları bilmem ne vardı. Ama biz domatesimizi kendimiz üretiyorduk. Ekmeğimizi kendimiz üretiyorduk.
Ama tarım da alındı elinden senin zaten.
Buğdayımızı, buğdayımızı kendimiz üretiyorduk. O zamanlar biz bize yeterdik.
Hı.
Bugün sen domatesini bile sekiz T L'ye gelmiş. Buğday ihraç eder, e, hale gel, şey, ithal eder, şey, yurt dışından buğday alır hale gelmişsin.
Evet.
Yani sen anladın mı? Allah muhafaza yarın bir ambargo konulduğunda domates olsa otuz T L ne olacak? Yani işte bunları bunları iyi, büyük bir plan, büyük bir üst aklımız yok bizim.
Evet, çok sıkıntılı. Ya tabii
Bizim üst
Yok maalesef.
bakın bir şey söyleyeceğim. Mesela Hollanda ile kriz yaşanıyor.
aklımızın olması lazım.
Orada ne oluyor? Çiçek gönderiliyor Hollanda'ya ve ciddi paralar söz konusu.
Aha. Aha.
Milyarlarca lira söz konusu.
Aha.
Ee, bir anda o işler duruyor.
Yani örnek veriyorum. Çok kolay olmuyor her şey ama.
Doğru. E tabii ki. Ambargo sıkıntı yaratabilir ama Twitter etiketimiz T T listesine beşinci sıradan girmiş. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Öyle mi?
Evet.
Hemen Ali o zaman bir gösterelim.
Yani bunu
Ee, Söylemezsem olmaz, kızıyorum'a yazıyorsunuz ve yine listeye girdi. Çok çok teşekkür ediyoruz değerli izleyenler. Neye kızıyorsanız onu yazın. Biz de burada okumaya çalışacağız.
büyük bir büyük bir büyük büyük bir üst akıl lazım.
Yağıyor ama mesaj ya, yetişemiyoruz da.
Bizim en büyük eksikliğimiz o. Üst aklımız yok. Ya bir şey söyleyeyim mi? Aslında her şey konuşulacak şeyler de değil de yani bizim
Şu an Nihat e, işte bak e, o etiket bence insanlar uyanmaya başlıyor.
ya.
E, o üst akıl da devreye girmeli artık.
Üst akıl. Bak bir şey söyleyeyim. Irkçılık çok kötü Ömür. Irkçılık çok kötü.
Türkiye adına.
Bak ırkçılık çok kötü. Irkçılık kötü.
Ama Türkiye'de ırkçılık yok ki kardeşim.
Ama bak bak ama bir şey söyleyeyim mi? Batı'da bu denli ırkçılığın e, köpürmesi bizim avantajımıza, biliyor musun?
Neden?
Çünkü ırkçılık şeytandır. Şeytan, şeytan ırkçıdır.
Tamam.
Batı'da bütünüyle şeytana hizmet ettiği için aslında bunlar ırkçılıktan tarihleri boyunca birbirleriyle savaşmışlar.
E doğru, tamam.
Bak bak ırkçılıktan dolayı, mezhepçilikten dolayı bizim de aslında ya derin ellerin olması lazım.
Tamam.
Ömür, derin eller. Bizim Avrupa'da hala lobimiz yok, bilmem neyimiz yok.
Ha çok zayıfız o konuda canım.
Yani Amerika'da birbirine ayaklanıyor bak tarih boyunca. Misal sallıyorum yani. Şeyde, hani demek istemem yani biz gidelim onu. Mesela ırkçılık, milyonlarca insan sokakta, derin bir el olsa iki tane silah ona ateş etse, iki el ona ateş etse ne olur?
Tamam öyle öyle bir şey yapmayalım biz.
Hayır misal diyorum yani bunlar birbirlerine girer kardeşim.
Hayır, onların yaptığı oyunlar yıllardır bu zaten de.
Allah ya sen de oyun koyacaksın.
Bütün darbelerin arkasında
Bak Ömür, Ömür
Ama
onlar var baktığın zaman
kusura bakma.
bak mesela izleyicilerimiz de böyle şeyler
Türkiye'deki.
Bak Ömür kusura bakma.
söylüyor.
Bak açık söylüyorum. Avrupa'daki Müslüman Türk kardeşlerimiz bizim şerefimizdir, onurumuzdur. Onların saçının teline gelse bizim canımız yanar.
Öyle.
Ama bak ama tekrar ediyorum. Irkçılık ateşi onları yakar. Bizi yakmaz ırkçılık.
Bak sana bir şey söyleyeyim.
Onları yakar.
Dünyanın her yerinde Türk var değil mi?
Evet.
Ya da Türkiye vatandaşı diyelim yani e, bu topraklarda doğmuş büyümüş ve orada yaşamaya devam eden.
Evet. Evet. Evet.
Ve milyonlarca.
Evet.
E bugün bir tetiklesen neler olur değil mi orada?
Ya, ya mesela
Yani istese Türkiye'nin elindeki koz çok daha büyük.
ben sana Fransa'da bir eylem oldu, hatırlıyorsun değil mi? O Sarkozy, Sarkozy döneminde.
Nişte mi? Ha.
Bir gecede elli milyar dolara paraya yakın zarar verdiler. Bütün arabaları yaktılar Fransa'da.
Sadece Türkler de değil, göçmen dolu her taraf.
Bak bak Fransa'da Türkler de vardı işte, <laughs> göçmenler hareketiydi o.
Ya şu kapıları açsan Nihat, üç milyon Suriyeli var.
elli milyar dolar ya.
Kapıları açsan bitirirsin adamları zaten. Bak çok...
Ya o biraz bana şey insani gelmiyor tabii de. Yani ya çok başka şeyler var Ömür.
Hayır yani...
Paralarını çekti. Mesela onlar burada hayatı durdurmuyorlar mı kardeşim?
Yani...
Hayatı durdurmuyorlar mı? Buradaki o hayatı durdurma noktasındaki o aklı kim veriyor sekülerlere, Türkiye'deki sekülerlere? Onlar veriyor, batıdan alıyor. Bizim bir aklımız yok. Türk, Avrupa'da yaşayan Türklere mesela ben buradan sesleniyorum. Hollanda'da yaşayan kardeşlerimiz durdurun hayatı. Almanya'da yaşayan kardeşlerimiz durdurun hayatı. Gece çıkmayın dışarıya. Restoranlara gitmeyin, evinizde oturun.
Ha o şekilde.
Evet evet.
Ya pasif eylem aslında.
Pasif eylem, bu da pasif eylem. Bak bakalım ne olacak.
Ne? Yani hiç ekonomiyle nasıl oynarlar biliyor musun?
Çekin para. Banka, bankalardan varsa biraz paranızı biraz çekin bakalım. Alışveriş yapmayın. Restoranlara gitmeyin. A V M'lere gitmeyin. Fazla pantolonlar, kıyafetler almayın. Bak bakalım ne olacak. O çark nasıl dönüyor mu, duruyor mu? Görelim bakalım enflasyon ne olacak.
Peki.
Ama bizim üst aklımız yok ki arkadaş. Biz ancak hep defans, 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 defans. Defansta bu iş olur mu ya?
Peki Nihat, e, sen aynı zamanda futbol hocası olduğun için e, o şekilde konuş.
Yeter abi, biraz hücum yapacaksın abi, yeter.
Tamam. E,
Yeter, en sonunda defans yaparsan adamlar Messi'si, Ronaldo'su sağdan gelir çakar Maradona golü yersin. Kendi planı olmayan devletler başkasının planına mahkum olurlar.
peki.
Güzel kardeşim.
Değerli izleyenler, e, Twitter etiketimiz e, zirveye doğru yükseliyor. Çok mesaj geliyor galiba.
Bu yeni dünya düzeninde biz merhametli bir ülke olmayı rafa kaldırıp, merhametlerimizi rafa kaldırıp onların silahlarıyla onları vurmalıyız diyen izleyicimiz var.
Okuyamadıkların da mı var arada hani?
Bak mesela Haim Bey söylemiş onu.
Yani yani mesela mesela
Peki, e, vaktimiz
Okumakta tabii güçlük çekiyor.
Amerika'da bunlar, bunlar Amerika'da hala Ömür bu konular önemli konular.
daralıyor. Biliyorum ama
Giriyorsun bize dur diyorsun, duramıyoruz. Bak, çok önemli konular abi. Şimdi gelmiş öyle bir can damarımıza gelmişsin, kalbimize koymuşsun, ondan sonra baba bir dakika öbürü. Amerika'da bu FETÖ'cüler nasıl rahat dolaşır hala?
her yerde rahat dolaşıyorlar.
Almanya'da bu Can Dündar nasıl rahat dolaşır?
E kendi evleri gibi işte, o yüzden.
Yunanistan'da nasıl dolaşırlar?
Ana vatanlarındalar.
FETÖ'cüler nasıl dolaşırlar rahat rahat? Hayır abi, ne rahat rahat? Nasıl dolaşıyor?
Ana vatanlarındalar.
Ömür. Dolaştırmam.
He, tamam, anladım.
Dolaştırmam.
Ah.
Tamam mı kardeşim? Amerika'da bak bizim Sabah gazetesi istihbarat gitti o zaman Amerika'da FETÖ'cülerin tek tek hepsinin resimledi.
Tamam, aynı şeyleri vermeyelim.
O burada dedi. Ekrem Dumanlı burada dedi.
Ha ha dolaştırmam yani yukarı çıkarım.
Bu kadar aleni bunlar dolaşırsa dolaştırmam Ömür. Bunu da artık devlet düşünsün. Her şeyde ben burada söylemeyeyim. Kusura bakmayın yani mahallenin delisi gibi, tamam mı?
İstense diyorsun, istense yapılabilir diyorsun.
Yeter zaten yeteri kadar on senedir bu hak hakikat konuştuğumuz için gelen giden bize vurdu. Gelin biz de mahallenin yetim çocuğu gibi, anladın mı? Ama yeter yani her şeyde biz söyle, biz ima edebiliyoruz ancak. Yeter artık ya. De büyük devletsen büyük devlet gibi davranacaksın.
İşte ben seni o yüzden...
Sarayda bin tane oda var. Hepsini yerleştireceksin, masa kuracaksın. Amerika masası, Almanya masası, Norveç masası, Hollanda masası. Gelin bakalım diyecek, eylem planlarınız nedir? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Birlik beraberlik için ne yaptınız? Avrupa'daki lobi hareketleri ne yaptınız? Türk dernekleri ne yaptınız? Afrika hareketlerine gelin bakalım siz ne yaptınız? Hesap soracaksın, büyük devlet böyle olur. Odaların boş kalmasıyla olmaz bu işler. Olmaz. C I A öyle yapıyor, Mossad öyle yapıyor, B N D öyle yapıyor. Her ülkenin masaları var. Senin neyin var?
Tamam Nihat'cığım, ben seni arada frenlemeye çalışıyorum işte öyle mağdur olma diye.
Abi işte ne yapayım yani büyük devlet, büyük akıl böyle akıl olacak. Öyle otur defansta bekle.
Peki.
Efendim şurayı engelledik, burayı engelledik. Hadi milletim onun önüne çık. Hadi milletim sana. Yeter biraz. Biraz Abdülhamit'in güzel bir sözü vardı. Ülkeni sağlama tutmak istiyorsan ülkendeki insanları cepheyi ülkenin dışına kuracaksın. Ömürcüğüm bak adam gelmiş Amerika'nın ötesine geliyor. Onların taktiğiyle bizi vuruyorlar.
Evet.
Tamam mı güzel kardeşim?
Peki.